Shaper Gaming herhangi arkadaşlar, ben Çağdaş, bugün sizlerle Minecraft Survival Games'iniz arkadaşlar. Yanımda Berkant var, hoş geldin Berkant. E, M C S sorunundayız, Türbülans map'indeyiz.
Çağdaş e,
E, ne Türbülans ya, S G High map'indeyiz.
Türbülans mı? Haygo.
Abi şunların iki map'in ismini hep karıştırıyorum. Taş kılıç aldım.
Oğlum adam bana target attı, ölüyorum ölüyorum.
Nasıl ölüyorsun?
Adam eliyle vurdu. Başlar başlamaz Çağdaş bizi rotaya.
Tamam tamam abi, ben şu adamı keseyim. A F K A F K. Güzel adamı öldürürüz. Neyse kaçtı.
Boş ver.
Neredesin?
Tamam.
Ya ben adam kesiyorum abi ya. Sen
Arkandayım oğlum.
abi ya taş kılıç kırılacak. <laughs> O kadar adamlara böyle geçirdim. Neyse şurada bir eleman var. Ee, oraya çıkıyor. Neyse ben hiç arkasından çıkamayacağım.
Çağdaş birazcık klimanı kapat.
Klima mı? Evet arkadaşlar, e, benim odada klima var da. O da öfür öfür öfür. Şu an iyi mi?
Yani zenginlikten işte abi.
Ho ho.
<laughs> Şu an
Klima değil aslında, vantilatör. Neyse şurada bir adam vardı abi. Bir koydum omuz buradan burada. Oo kapışıyorlar. Clean up mı? Clean up'çı.
Faruk. Faruk.
Oo bir koydum öldü.
Oha.
Baba adama bir koydum omuz buradan burada. Al.
At bakayım Osman. Taş kılıcı atsana lan.
Bir bu çıktı. Mal bir tane taş kılıç vardı. Gel. Gel abi şu double alalım, double'ı.
Adamdan
Gel Berkant.
Mucugu. Hadi.
Abo! Abo abo abo. Oğlum bu tier iki muydu?
Ne çıktı?
Ne çıkmadı ki? Şuna bak.
Ha.
Avradı sikem ne çıktı?
<laughs> Oha oha itemlara gel. Oh.
Ben bir hemen F N S yapsam mı ki, biriktirsem mi ki? Bir iron bir diamond var. Bir tane de flint var.
Ya gel sen. Efendisi yapıp kendin mi kullanacaksın?
Tabii ki de benim bir tane abim var. Çok güzel F N S kullanıyor.
Ya şimdi. Kim onun adı söyle bakalım.
Kürt Bado.
<laughs>
<laughs> Neyse gel.
İşte o benim. <laughs>
<laughs> Lakabım benim o. Gel. Abi biri blok. Ha, sen misin? Al lan olta. Buslarsın. Nice nice buslara. Yürü evlat. Ee, evet arkadaşlar, e, iyi gidiyoruz.
Çağdaş.
Bu M C S sorunundayız. O iyi ki şeydim. Bak flint and steel yapmamışım. Demir çıktı. Ee, arkadaşlar bu bizim eğer yani bir sürü videomuz çıktı tabii ki de M C S'de. Ee, bunu atma yani çıkarttıklarımızı
Berkant beğenmiyor. Berkant beğenmiyor. <laughs> O kadar çıkartıyor.
yani <laughs> ya çıkarttık video, fakat şöyle bir sıkıntı var. Birinde Berkant'ın sesi gelmemiş. Ondan sonra birinde ee, aynen birinde çok kötü şeyler.
Berkant çıldırıyor.
Aha şurada adam gördüm gibi lan. F üç A, F üç A, F üç A.
Ya sorun benim be. Bu kanalı kapatacağız.
Aynen bu, bu evet Berkant için biri tuşlayınız.
Şaka.
Her neyse. Abi ta ileride bir adam görüyorum. Durumu iyi değil. Hiçbir şey yok gibi. Sadece kafalığı var gibi. Bakayım oltası var bir de elinde.
Şurada bir yerde. Bakayım ta ileride. Gel gel gel. Geliyor mu abi?
Yanındayım arkamda.
Sen olmazsam kesemem. Ben noober'ım. Sen biliyorsun.
Ha. Diyorum.
Şaka yapmıştım. Aha adam bana doğru geliyor. Bunda taş kılıcı var.
Oo!
İyi.
Cici.
Oğlum ne oluyor oğlum?
Ben aldım.
Oha diye bağırdı birden.
Aa diye bağır.
Berkat gel ortaya gidelim. Diamond var mı?
Ee, dur ben bir item düzelteceğim. Ee, vallahi Diamond'da yok.
Oha oğlum buraya bir şeyler atmışlar. Biri fall damage'den öldü araba, arabanın üstünden.
Oh.
Neler çıktı? Bir sürü şey çıktı. Vallahi ne çıktı?
Gel arkaya bir gidelim hadi şuraya.
Bakayım bakayım bak.
Bak, bak bana uygun şeyler bana ver.
Sana uygun hiçbir şey çıkmadı var ya. Bok bok şeyler çıktı. Neyse diamond var mı bir tane?
Diamond yok. Ben ortadan kendime altın kılıç yapacağım.
Ya salaklaşma, ben şey yaparım sana.
Zevkine işte ne yapacağım.
Ya gerizekalı yürü, ikimize de aynı sort yapalım ortadan. Bak bu üstünü adam akıllı at, vallahi elimden kaza çıkacak.
Bak istersen bana bakalım ne olacak.
Ne diyorsun? Ananı sikim dur.
<laughs> Abi tamam o. Oğlum okları boşuna götürmeyin.
Kesinlikle. Bunun diyene bak. Bir tane ok attım. Tam kafamın sağında kalıyor. Gel.
Yok bu
Aa adam var lan. Kapışıyorlar kapışıyorlar. Kırmızı kırmızı yanıyorlar.
kırmızı kırmızı.
Vuuu!
Aa! Katniss. Arkadan geliyor. Çağdaş arkadan geliyor.
Ar- öndekine Katniss yaptım. Arkadakini de alacağım. Bu da Berkan.
Çekil be.
Berkan ünlü biri bu. Kesmeye çalıştı. Arkandan da biri geliyor ve kesmeye çalıştığımız ünlü biri.
Arkadan birisi.
Dikkatli ol.
Vallahi ama.
Vallahi billahi.
Ne oldu?
Gereksiz.
Gereksiz mi?
Aynen.
Öldürmeyelim, videoya çıkacağız.
Berkan dur abi, arkadakine gidiyorum ben.
Çağdaş hangisi sensin? Kafa bak.
Abi dur ya, dur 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 dur. İşler karıştı.
Bir yemek ye. Hangisi önlü? Dur önünü keseceğim.
Abi birini kestim, birini kestim. Golden Apple.
Cici.
Abi diğeri nerede o gereksiz e, gereksiz Keremcan da var orada. Gel. Gel abi onu da keselim. Hadi abi deathmatch başlıyor. Biz bir de o kaldı gel.
Abi çıktı mı?
Çıktı çıktı video. Abi dur ya, kesin çıktı diyemeyiz de bu adam belki bizi keser. Çık gel.
Dur. Sağ taraftan gireceğim. Sen soldan sıkıştır. Hadi oğlum yakacak. Tamam öldü o.
Çık öldü. Ka- çıktı video. Oh.
Ee, evet arkadaşlar, e, video da çıktı. Biraz kısa bir video oldu. Gerçekten de güzel bir video oldu ama. E, kısa olmasına rağmen kısa ve öz oldu, öyle diyeyim.
Aynen.
Ee,
Oğlum sesler gelmediyse yemin ediyorum küfür ederiz. <laughs>
<laughs> aynen. Ee, güzel bir videoydu. Şimdi e, Deathmatch'te kapışacağım değil mi yani? Şimdi kapışmaya gerek yok.
Yes.
Ee, aynen şey, e, bu arada gereksiz Keremcan vardı gereksiz kanalından.
Yok o zaman. Ben istiyorum.
Ee, o da disguise değilmiş galiba, bakayım. Evet değilmiş.
Çağdaş direkt başlamayacağız değil mi Ege?
Yok abi, sende şey var mı? Ee, sen söyle. Diamond.
Var mı?
Bende bir tane. Gel önce bir ikimize de bir Iron Sword yapalım ortadan.
Abi sen kendine diamond kılıç yap, bana iron kılıç yap.
Yok abi neden öyle?
Kırmızı.
Eşit F F A olsun.
Sen bilirsin. Ben şimdi ben proyum da yani ondan da ya.
Bak.
<laughs> Şaka şaka.
Bir tane attım Iron kılıç yere. Ama ben şimdi birazcık ok yaptım. Sıçacağım ağzının orta deliğine. kırk yedi tane okum var.
Abi ben de bir... Kaç tane?
kırk yedi.
Abi bir şey söyleyebilir miyim? <laughs>
İstiyorsan sen Diamond kılıç yap kendine.
Yok yok. Zaten ben e, okuyacağım.
Aynen. E, hadi başlayalım, video uzamasın fazla. Geç istediğim bir yere.
Çağdaş, Çağdaş, Çağdaş.
Efendim.
Anladım.
F N S mi? Ha tamam tamam anladım anladım. Ha, üç, iki, bir, go.
Oku fazla kullanma arkadaş. Yani bu yani.
Neden?
Aa okum bitti lan.
Neden?
Okum bitti.
Neden?
Okum bitti. Dur abi yapma.
Neden? Neden?
<laughs> Oğlum abi ciddi ya.
<laughs> Neden?
Okum bitti. Aha ok vallahi ok. Ağzına sıçtım arasında. Gel. O bitti.
Sanki oku çok pro kullanıyor da artistik yapıyor burada.
Ya sus salak. Oğlum öleceğim. Ah.
Ya sanki ben de abi ok, oku burada kullanamıyorum.
Ya abi ok lazım. Çağdaş cidden aga.
Oo, ulu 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 ulu. Gel buraya.
Ah.
Alas köpek.
Ölüyorum.
Aa ölüyorum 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 ölüyorum.
Ah.
Ölüyorum ölüyorum.
Bir kalbim var.
Benim de iki buçuk kalbim var.
Ah,
Hayır, bir buçuk kalp. Berkant beni öldüremez ki.
hadi be ne kadar da kötü ya. Öleceğim. İki kalp.
Bir buçuk kalp. Alayım mı Berkant seni? Alayım mı?
Bak sorun. Abi, abi yarım kalbim var. Abi yapma. Aga canım rejenlenmiyor.
Hop. Ştah.
Aga.
Ştah.
Abi.
Ştah.
Aga yapma. Yarım.
Ştah.
Çağdaş ağzını sıçarım, bu videonun sonu var.
Aa! <laughs> Evet arkadaşlar, Shaper Gaming'de bir video daha beraberdik. Bir sonraki video için like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere, bay bay.